Bu da ne demek? Sen kimsin de Violet'i öldürüyorsun ha? Benim hemen, hemen gitmem gerekiyor benim. Aa, iyi misiniz beyefendi? Ben size şey getirmiştim de. Çekil önümden. Aa, kardeşim iyi misin? Çekil önümden. Ne yaptım ben? Ne yaptım? Olamaz, olamaz, olamaz. Violet. <laughs> Anastasia salak mısın sen? Aç, açın şu kapıyı. Açın. Açın. Ya evden çıkarken de anahtar almadım. Açın şu kapıyı. Açın. Aa, geldim efendim. Ne oldu? İyi misiniz? Çekil önümden, çekil. Bak, bak. Sofya, bütün kapıları kilitleyin. Hiçbir kapı açık kalmayacak burada, tamam mı? Evin hiçbir kapısı, hiçbir penceresi açık kalmayacak. Dış kapıyı da kapatsınlar. Yani arka bahçede hiçbir kapı açık kalmasın. Duvarları falan kapatsınlar, tamam mı? Bütün güvenliklere söyle. Aa, efendim ne oldu? Yani Anastasia Hanım, e, sormak benim haddime düşmez. Ama bir sorun mu var? <laughs> Evet, sor- sorun var. Ve lütfen sözümü dinle. Hemen bütün kapıları kapatın. Hiçbir kapı açık kalmayacak. Terasta da, terasta da duvar şeyini açın, tamam mı? Hiçbir yer açık kalmayacak, tamam mı? Bütün güvenlikleri de çağır. Uyuyorlar mı? İşleri mi var? Çocuklarının doğum günü mü? Umurumda bile değil. Gelip nöbet tutacaklar sabaha kadar, tamam mı? E, Peki efendim, peki. E, siz gidin hemen yani e, içeriye geçin, ben bütün güvenliklere haber veriyorum hemen. Tamam. Oh be. Sonunda geldim. Ne yaptın sen? Violet. <laughs> Violet öldü mü acaba ya? <laughs> Ya ben herkesle kendimi karıştırıyorum. O beni öldürdükten sonra, o benim ailemi öldürdükten sonra hiç düşünmedi. Çünkü benim hiç, hiç kimsem yoktu. <laughs> Ben de onun gibi düşünmedim. <laughs> Violet'in ailesi, en çok da Violet'in abisi. Hiçbirisi beni yaşatmaz. Hiçbirisi. <laughs> Benim kardeşimi korumam gerekiyor. <laughs> Ne yaptın sen salak Anastasia, salak. <laughs> E, girebilir miyim? Ne oldu? Ne oldu Sofya, ne istiyorsun? <laughs> Efendim şey için gelmiştim. Biz biz bütün kapıları kapattık. Yani hiçbir yer, hiçbir pencereye kadar açık kalmadı. <laughs> <sighs> Pekala. Sağ ol, gidebilirsin. Bir şeye ihtiyacınız olursa ben alt kattayım efendim. Yani çağırırsanız hemen duyarım. <laughs> Tamam. Anladım işte, git artık. Bir şeye ihtiyacınız var mı? Yok. Git. Peki. <laughs> Bütün hırsımı Sofya'dan çıkartıyorum. <laughs> Ne oldu? Anastasia Hanım'a ne oldu? Onu böyle görmek beni, beni çok üzüyor. Kesinlikle ama kesinlikle bu işin ucunu öğrenmem gerekiyor. Onu bu, böyle bir günde yalnız bırakamam. Her ne kadar onun evinin hizmetçisi bile olsam ona yardım etmem gerekiyor. O benim bütün kötü günlerimde yanımda oldu. Telefonum neredeydi benim? Güvenliklerle konuşmam lazım. <sighs> Aa, telefonum, telefonum çalıyor. <clears throat> Tamam. Ee, aa, kapattı. E, bu kim ya? Dur bir yazayım. Aa, bana mesaj göndermiş. Anastasia Hanım. Bir dakika isme bakayım. Aa, bu kardeşimin kaldığı yetimhane değil mi? Oradan yazmışlar. Evet. Dur bir cevap yazayım. Efendim. Tamam. Bir şey mi oldu? Gönderdim. Tamam. Aa, ne oldu acaba? Onlar yani hiç yazmazdılar. Ne oldu ki? Bekleyin bir. Kardeşiniz hastalandı. Lütfen hemen yetimhanenin önüne gelebilir misiniz? Kardeşinizi hastaneye götüreceğiz. Burada sizi de görmek isteriz. Ne? Ne? Olamaz. Olamaz. Olamaz, hastalanmış. O, o çok zayıf. Hayır. Onun bütçesi kaldırmaz. Benim, benim hemen gitmem lazım. <laughs> Kapıyı aç. Ne oldu efendim? Bir sorun mu var? Diana. Kardeşim. Kardeşim Diana hastalanmış. Aa, çok geçmiş olsun. Buyurun efendim. Gidebilirsiniz. Merak etmeyin. Kapılar hala kapalı duracak. Tamam tamam. Benim anahtarım yok, tamam mı? Zaten buradan görünme şeyi var. Beni görünce kapıyı açın. Peki efendim. Tekrardan geçmiş olsun. Bir haber alınca bize de söylersiniz, olur mu? Söylerim söylerim. Ya çok üzüldüm. O çocuk çok gitmem gerekiyor. <laughs> Allah'ım. Allah'ım ne olur kardeşime bir şey olmasın. Ne olur. O gerçekten çok zayıf. Ne olur Allah'ım ona bir şey olmasın, ne olur. <laughs> Buraya da ne olmuş? Kapatmışlar mı? Olamaz. Olamaz ya. Hayır. Yetimhaneye giden tek yol burasıydı. Ben nasıl gideceğim şimdi? Bu niye uyanmıyor ya? Ne zamandır bekliyorum. Niye uyanmadı bu salak şey? Beklemek lazım. İnşallah patron sinirlenmez bunun uyanmasına. Ne yapayım? Yani uyku şeyini biraz çok kaçırdım galiba pamuğa. Neyse, bekleyelim artık.
Ya, ay. Neredeyim ben ya? Burası neresi? Hmm, sonunda uyan, uyanabildin. Salak şey. İki saattir bekliyorum. Senin yüzünden patron kızacaktı az kalsın. Sen. Sen. En son gördüğüm kişi sendin. Bana ne yaptın? Beni neden buraya getirdin? Kimsin sen? <laughs> Uyanmış bizim deli. Gidip bakayım bir şuna. Ne haber Anastasia? Sen. Sen Alexander. Ama nasıl? <laughs> Evet. Evet, gördüğün gibi artık Fransa'dayım. Fransa'ya geri döndüm Anastasia. Olamaz. Benden ne istiyorsun? Beni neden getirdin buraya? Kardeşimin intikamını almak için. Ben senin kardeşine hiçbir şey yapmadım. Kanıtlarım var elimde. Boş boş atma Anastasia. Ben artık eski Alexander değilim. Her küçük yalana inanan. Bu beni alakadar etmiyor. Bilmem farkında mısın? Kes sesini! Benim kardeşimi bıçakladın ve hala gelmiş burada konuşuyorsun. Ne hadle konuşuyorsun sen benimle böyle? Çok iyi konuşuyorum, çok rahat. Ve hiç düşündün mü kardeşini neden bıçakladım diye? Tabii sen düşüncesizin tekisin. Hiç düşünmezsin. Kardeşini neden bıçakladım? Aramızda neler olup bitti? Tek taraflı dinlediğin için böyle konuşman çok normal Alexander. Ne demeye çalışıyorsun? Yani bilmem farkında mısın? Senin kardeşin benim ailemi öldürdü. Biliyorsun değil mi? Ee, sen de biliyordun değil mi? Sen de biliyordun Alexander. Ama çok yakın bir arkadaşım olmana bakmayarak bunu benden sakladın. Ailemi nasıl öldürmeye cüret edebildi senin o çok değerli kardeşin? Senin için değerli olabilir. Ama senin arkandan konuştuklarını bilmiyorsun. Kes sesini artık, sana hiç inanmıyorum. O kadar çok yalan konuştun ki hiçbir şeyin bana inanmalı gelmiyor. <laughs> Beni kendinle karıştırıyorsun herhalde. Yalan konuşmak bana biraz seni hatırlattı Alexander. <laughs> Bak, seni de o ailenin yanına kardeşim Violet değil ben gömerim Anastasia. Haddini aşma. Aşarsam ne yaparsın? Gel buraya. Ya ne yapıyorsun? Bırak beni. Öldüreceğim seni Anastasia. Bırak. Hayır. Hanımefendi, soruları devam etmek zorundayım. Benim kızım öldü burada. Ne sorusuna devam etmek istiyorsun acaba? <laughs> Hanımefendi, kızınız nefes almaya başladı. Artık bu yani sakinleşmenizi rica ediyoruz. Ve sizden soru sormaya devam etmemiz gerekiyor. Kızınızın iyiliği için. <laughs> Doğru söylüyor. Kızımızın katilini bulmamız gerekiyor hayatım. Onun için bizden soru soruyor. <laughs> Merak etme, kızımız iyi olacak. Ne istiyorsunuz? Ne soracaksınız? Kızınız öl- kızınız dışarı çıktığı zaman siz neredeydiniz? Ay ben evdeydim ayol, nerede olacağım? <laughs> Yok yani ne yapıyordunuz siz? Kızınızdan bu aralar ki birisiyle konuştuğundan şüpheleniyor muydunuz? Yani birisiyle konuştuğunu görüyor muydunuz? Ay, ay vallahi yok, görmüyorum. Zaten kızım sadece Instagram'da takılıyor. Orada da arkadaşlarıyla tabii. Evet vallahi yani bizim kız kimseyle öyle gizli gizli yazışmıyor. Pekala. Biraz daha soru sormam gerekiyor. Biraz cevaplara yaklaştım. <laughs> Sorun bakalım. Ee, evet sayın seyirciler, gördüğünüz kadarıyla ünlü e, otelcinin kızı Violet Hanım burada bu mekanda ölü bulunmaktadır. Kapatın artık şunu. Hala bir iz bulamadın mı? Hayır, bulamadım. Devam ediyorum. Yani buralarda hiçbir kanlı bıçak falan yok. Halbuki, halbuki kız bıçakla esaret almış. Ben de bir şey bulamadım. Buradaki güvenliklerden soruyorum sadece. Peki şu doktorlar nerede kaldı? Ambulans falan. Geldiler. Hasta nerede? Hasta nerede efendim? Hemen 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 hastayı görmemiz gerekiyor. E, o tarafta e, gidip bakabilirsiniz. Pekala, gidiyoruz hemen. <laughs> Violet! Violet! Aç gözlerini Violet! Hanımefendi, hanımefendi bakın doktorlar geldi. Lütfen çekilin artık. Violet! Kızım, kızım Mary gel buraya. <laughs> Zümrüt değil. Hemen hemen hastaya götürmemiz gerekiyor. Palatayı getir. Getiriyorum hemen, bekle. Götürüyorlar kızımı. Hadi, hadi biz de gidelim hadi. Gidiyoruz. <laughs> Ya abla. <laughs> Tanya abla gerçekten gerçekten yani yaklaşamazdım. Nasıl yaklaşmadın? Gözüme gözükme Mari. Gözüme gözükme. Gözümüze gözükme. Yazıklar olsun sana. Seni kızımızın en iyi dostu, dostu olarak bellemiştik. Beni neden anlamıyorsunuz? Katilin elinde bıçak vardı. Ben ona nasıl yaklaşabilirdim? <laughs> Violet, Violet'i kurtarın. Hanımefendi, hanımefendi lütfen çekilin. Yoğun bakım almamız gerekiyor lazım. <laughs> Kızım. Benim güzel kızım. <laughs> Hanımefendi sakin olun lütfen. Geçin oturun şöyle şuraya. Merak etmeyin, kızınız iyi olacak. İnşallah. İnşallah iyi olacak. İnşallah. Hastamız var. Acil. Acil acil. Hemen onu oraya yatırdın. Tamam. Hadi o zaman işlem başlasın. Olamaz. Çok kötü yaralanmış. Evet efendim, maalesef.
Bu çakmakla yakacağım seni. Bak. Bak sakin ol. Alexander. Hiçbir şey bilmiyorsun. O çakmağı bırak o tarafa. Rahat insan gibi konuşalım. Hayır. Bununla yakacağım seni. Sen benim kardeşime zarar verdin. Sen benim kardeşimi öldürdün. Kardeşin ölmedi, anlıyor musun? Ölmedi senin kardeşin. Nasıl yani? Nasıl ölmedi? Ambulans çağırdılar. Nereden biliyorsun? Kendinden boş boş konuşmayı kes artık. Kendimden konuşmuyorum. Giderken bayağı bir izledim. Arkadaşı Mary bizi izliyormuş. Ve ben benim gittiğimi gördükten sonra ambulans aradı. Polisler falan geldi. Yani bence Violet ölmedi. Boş boş konuşmayı kes Anastasia. Sen benim kardeşimi bıçakladın, anlıyor musun? Bak o çakmağı bırak lütfen. Senden rica ediyorum Alexander. Sen benim eskiden en iyi dostumdun. Nasıl şimdi en iyi dostuna zarar vermeyi düşünüyorsun? Nasıl en iyi dostunu öldürmeyi düşünüyorsun? En iyi dostum benim kardeşimi nasıl öldürmememi düşünüyorsun peki ya sen? Eh yeter be! Bıktım senden. <laughs> O süpürgeyle mi beni öldürmeye çalışacaksın? <laughs> Sen benim karateci olduğumu bilmiyorsun. Ah! Haddini aşmasaydın Alexander. Ver şunu. Senin adamlarının bir tanesini bile sağ koymayacağım. Nerede kaldılar lan bunlar? Niye hala gelmediler? Acaba beyime bir şey mi oldu? Gidip bakmam lazım. <laughs> Aa, e, şey efendim? <laughs> Şimdi efendim diyesin mi tuttu? Ee, Anastasia Hanım, sakin olun lütfen. Sakin mi? Nasıl sakin olmamı bekliyorsun? Ha? Nasıl sakin olmamı bekliyorsun? Diana. Diana! Ben Diana'nın yanına gidiyordum. O. O kim? O benim kardeşim. Bakın Anastasia Hanım, sizinle bir anlaşma yapalım. Ne anlaşması be? Ben e, sizi kardeşinizin yanına götüreyim. Yani o yolu biliyorum. Yeni bir yol açıldı. O yoldan sizi arabayla kardeşinizin yanına götüreyim. Yeter ki bana zarar vermeyin lütfen. Hmm, pekala anlaştık. Düş önüme. Ee, gelin. Ee, şey doğru geldik değil mi efendim? Evet doğru geldik. De tek geldiğimi anlayıp da üzülmesin çocuk sonuçta. Şu maskeni çıkar da adam akıllı yürü. Peki. Ee, buyurun gidelim. Maskeni at şuraya. Çocuklar oyuncak sanıp oynatır artık. Peki gidelim.
Ah, ablacığım. Abla. Ay, al şunları. Peki. Ee, merhabalar, çok geçmiş olsun. Teşekkür ederiz. Şey, e, Anastasya'nın siz gel- gelmeyince biz de artık e, Diana'yı hastaneye götürdük. Yani çok kötüydü. Merak etmeyin. İlaç falan verdiler. Aşı yaptılar bir e, düzeldi yani. Eskisinden daha iyi. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ne kadar teşekkür etsem az. Diana, ablacığım gel bakalım. Hoppala. Nasılmış ablasının bir tanesi? Ablasının şekeri. Biraz iyiyim abla. Teşekkür ederim. Hep iyi ol ablacığım. Mua! Canım benim. <laughs> Ee, geçmiş olsun küçük bayan. Abla, bu kim? O, e, o benim bir arkadaşım ablacığım. Peki. Hı, çok tatlı birisiymiş. <laughs> Ee, şey, benim gelmeme ihtiyaç var mı? Doktor e, biraz uyumasını istemişti Anastasia Hanım. Yani uyuma, uyutmamız gerek. Ama ben uyumak istemiyorum abla. Ablacığım ama uyumazsan iyileşemezsin ki. Uyu, iyileş, sabah kalk, ablan yine gelecek sen, senin yanına. Peki abla, seni çok seviyorum. Ben de seni ablacığım. Gel bakalım tatlım. Ee, Diana'yı alın. Bekleyelim biraz daha. Peki. Anas Hanım. Ee, tabii dinliyorum. Bu aralar Diana hiç iyi değil. Nasıl yani? Gerçekten yani eskiden hep güler, oynardı, çocuklara karışırdı ama şimdi nedense hiç iyi değil. Ya. Eğer biraz daha kötüleşmeye başlarsa lütfen bana haber verin. Peki, hoşça kalın Anas Hanım. Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Rica ederim. Yürü, gidiyoruz. Beni evime bırak, tamam mı? Evime yürüyerek gidemem, çok uzak. Ee, peki. Tamam ya, sağ ol getirdiğin için. Sen biraz insaflı çıktın. Ee, tabii yani Alexander Bey'in yardımcısı olmaya bak olmama bakmayın. <laughs> Yumuşak kalpliyimdir. <laughs> Neyse. Sağ ol ya, kurtardın beni. Neyse gidebilirsin. Yolu biliyorsun değil mi? Evet evet biliyorum. Sağ olun Anas Hanım. Sen de sağ ol. Neyse kapıyı çalayım bir. <laughs> Anas Hanım, nerede kaldınız? Çok merak ettik sizi. Ah ah, bir bilsen Sofya, başıma neler geldi. İyi misiniz? Ay, iyi misiniz Anas Hanım? İyiyim, iyiyim, merak etme. Bana bir kahve hazırla. Böyle bol köpüklü olsun. Ee, e, peki. Ay ben de bunu iki saattir merak ediyorum. İyi kız aslında ya. Aa, e, patron iyi misiniz? E, iki saattir yani a- anası aramaya gitmiştim yani kaçtı kız. Ne kaçtı mı? Kahretsin. Ne güzel dersini verecektim işte. Görecekti. Öldürecektim onu.
Efendim yani inanın ben de yakalasaydım ben de böyle silahı çekip öldürürdüm yani onu. Ama e, şey maalesef ki şey bir şey yapamadım efendim, çok özür dilerim. Neyse neyse sorun yok. Ama hemen yarın onu bulun getirin bana. Ben onu silahı çekip vurup öldüreceğim. Şimdi kardeşimin yanına gitmem gerekiyor. Onu hiç beklemediği anda öldüreceğim. Hiçbir şeyden habersiz olacak. O da ailesinin yanına gidecek. Velet. Ne? Hayır olamaz. Anastasia'yı öldürecek. Olamaz. Onu korumam gerekiyor. Telefonum neredeydi benim? Oh, tamam telefonumu aldım. Anastasia'yı arayabilirim. Açsana be kızım, açsana. Uf, çok acil durum. Hadi çabuk ol Anastasia, çabuk ol. Uf. Ha tamam. Alo. Alo Anastasia, neredesin? Ee, alo, ne oldu? Ben evdeyim. Anastasia, bak. Şimdi yarın hiçbir yere çıkmayacaksın, tamam mı? Şu, şu Alexander delisi seni öldürmeyi planlıyor. Bana az önce söyledi. Hiçbir şey olmadan, senin haberin olmadan seni öldürmeyi planlıyor. Evinde bütün kapıları kilitle, otur evinde, tamam mı? Hiçbir yere çıkma. Sana bir şey yapmaması için, kendini koruman için, kardeşini korumak için bunu yapma, tamam mı? Hiçbir yere çıkma. Tamam, tamam, tamam. Teşekkür ederim. Rica ederim. Hoşça kal. Şimdi birazdan gelir. Konuşmalarımızı duymasın. John, neredesin? Gelsene bir. Aa, geliyorum. Bırakayım şu telefonu da şuraya, görmesin. Aa, kapattı. Aa, John niye durduk yere böyle bir şey söylesin ki? Bence bir yalan falan söylemiyor. Yani John hiç şimdi yani bugün falan bana yalan söylemedi. Yani içimdeki ses diyor ki John'a inanmalısın. Bence de yalan söylemiyor. En iyisi yarın bir dışarı falan çıkmayayım. Sadece e, gidip Diana'ya bakmam gerek. O kadar. Artık uyumam gerek. Çok geç oldu. Hmm. Ay. Sabah olmuş ya. Çok yorgunum. Dün artık o kadar çok yoruldum ki. Böyle olmam normal sonuçta. Ben bir gidip duş alayım. Evet evet başka bir şeye ihtiyacınız var mı? Sadece bir tane şey getir. Bugün şeyim. Ee, tamam tamam getiriyorum. Hemen burada burada. Ha, buyurun. Tamam yerleştirdim. Çıkıyorum, bekle. Peki efendim. Ee, ne oldu? Uyanabilecek mi? Elimden geldiği kadar iyi yapmaya çalıştım.
Ah, şimdi onu böyle bekletmemiz gerekiyor. Efendim, içeridekilere haber vermemi ister misiniz? Çok yorgunum. Gerçekten çok kötüydü. Evet, haber ver. Hasta yaşıyor. <laughs> Çok teşekkür ederiz. Ben o zaman hemen söyleyeyim. Bunu da başardım. Merak etmeyin hanımefendi. Kızınız iyi olacak. Tanya, hayatım merak etme. İyi olacak. Hala haber yok. Bir gün geçti ama hala haber vermediler. Merak etmeyin, birazdan gelirler. Efendim, efendim size haberimiz var. Aa, geldiler. Ne oldu? Ne oldu? Efendim, size çok güzel bir haberimiz var. Ne oldu? Söyle hadi, ne oldu kızıma? Kızıma bir şey mi oldu yoksa? Ne oldu? Bir söylesenize bir şeyler. <sighs> Violet Hanım yaşıyor. Elimizden gelen her şeyi ama her şeyi yaptık. Violet Hanım yaşıyor. <gasps> Allah'ım şükürler olsun sana. <laughs> Çok şükür. İyi ki yaşıyor. Ama biz hala katili bulamadık. Yani onu bıçaklayanı. Önemli olan Violet yaşıyor ya, o bana yeter. Canım kankam benim be, güçlü kankam benim, yaşasın. Ay canım Violet'im. E, uyandı mı Violet? Yok hanımefendi, e, maalesef daha uyanmadı. Uyanınca biz size haber vereceğiz zaten. Tamam, çok mutluyum şu anda. İyi ki. Çok teşekkürler. Rica ederiz. Ay annesinin gülü. Ay canım kızım, Allah'ım çok teşekkür ederim. Sen kızımı bana bağışladın. Ağlama hayatım, kızımız yaşıyor. Evet efendim, ağlamanıza ihtiyaç yok. Tamam, çayımı da içtim. Gidip biraz dışarıda hava alayım. Gerçekten çok yorgunum. Temiz bir hava almak iyi gelecek diye düşünüyorum. Sonra da Diana'nın yanına giderim. Ay çok yoruldum ya. En iyisi burada bir dinleneyim. Evet efendim, bakın kız oturdu orada, yani görebilirsiniz dikkatli bakarsanız. Evet vallahi görüyorum, orada oturuyor yani. Neyse, birazdan artık nasıl bıçaklayacağımızı düşünelim. Efendim e, bence bunu yani bugün yapmayalım. Neden be? Niye bugün yapmıyoruz? Ne güzel fırsat var. Yalnız başına oturuyor işte orada. Ne istiyorsun başka? Yok yani efendim, yani yarına kadar daha iyi bir plan bulursunuz diye düşündüm. Ah Anastasia, ah neden dışarı çıktım? Ben sana dışarı çıkmamanı söylemiştim. Yok canım, burada bir yani kısa bir fikir buluruz. Buldum hatta. Kahretsin. Ee, nedir e, fikriniz efendim? <laughs> Çok iyi. Eğer burada geçen birisi olursa onu öldürebil- öldürtürebiliriz yani. Ama kim bunu kabul eder ki? Para karşılığında kim kabul etmez ki? E, orası da doğru. Aa, mesaj geldi, dur bir bakayım. Bu kim ya? Aa, Kevin. Aa, Kevin benim yani numaramı nereden bulmuş acaba? Ya dur cevap vereyim. Lisedeyken en iyi arkadaşım oydu. Beni hep Violetlerden korurdu.
Violet'in zorba takımından yani. Dur cevap vereyim. <gasps> Aa, Fransa'ya gelmiş. Çok güzel. Çok sevindim. Buluşalım mı diyor. Aa, neden olmasın? En iyisi ben ona bir konum atayım da gelsin. Tamam. Oh be, sonunda. Hem burada da yalnız başına sıkılarak oturmamış olurum. Tamam, geldim. Yakala bakalım şunu. Hoppala, nereye gidiyorsun? Ya ne yapıyorsun ya? Bırak beni Allah Allah. Kimsin sen? Gel buraya. Ö, yakaladım patron. Umarım aklından kötü bir şeyler geçmiyordur. Evet, işte aradığım elemanı buldum. Ne diyorsun be sen? Ne istiyorsunuz benden Allah Allah? Ne var gene? Ne yok ki? Senin bize yardım etmen lazım. Ne yardım? Ne istiyorsunuz benden lan? Bak. Orada çok uzakta yarı mavi saçlı, kısa saçlı, mavi kıyafetli bir kız oturuyor. Beyaz tenli. Görüyor musun? Aa, evet, Anastasia. Onun yanına gitmem lazım. Bırakın beni. Yani hoppala, nereye gidiyorsun? Gel bakayım buraya. Oğlum ne istiyorsunuz benden lan? Ne var gene? Ne istiyorsunuz Allah Allah? Ben kimseye borçlu falan değilim. Ne istiyorsunuz benden? Bak, o kızı öldürmelisin. Ha yok canım, başka derdin? Ne diyorsun lan sen? O benim en yakın arkadaşım. Ben onu öldürmem. Ben ve onu öldürmek mi? Ciddi misin sen? Allah aşkına siz yani akıl hastanesinden falan mı kaçtınız? Ne istiyorsunuz benden? Onu öldürmeni istiyoruz. Yok ya paşam, başka arzunuz var mı? Hayır yok. Tamam. on milyar won'a ne dersin? O kızı öldür, karşılığında benden on milyar won kazan. <laughs> Sen ciddi misin? Benim babam bir otel sahibi ve yani on milyar won'a falan ihtiyaç yok. Ben zaten her gün on milyar won kazanıyorum kardeşim. Ya sabır. Ee, bana bak. O kızı öldüreceksin. Hoppala, sen kimsin be bana emir veriyorsun? Harbi siz yani kafayı kaçırmışsınız. Yani cidden bırak beni, gidiyorum Allah Allah. Dur burada lan, hiçbir yere gitmiyorsun. Gideceğim, bırak beni. Ya nereye gidiyorsun be, kal burada. Ne diyorsun be sen? Siz harbi yani kafayı kaçırmışsınız. Ne istiyorsunuz benden? Gel buraya. Ya bıraksana beni. Eğer o kızı öldürmezsen senin aileni öldürürüm. Ne diyorsun be sen? O kızı öldüreceksin. Al bakalım. Bu da bıçağın. Al bakayım şunu. Ya alsana. Ya hayır bak. Gel seninle bir anlaşma yapalım. Aileme de o kıza da hiçbir şey yapma. Tamam mı? Bak o kızı öldüreceksin. Ne? Kevin. Vay seni Alexander, ne istedin Kevin'dan? Benim bir plan bulmam gerek. Yoksa beni öldürecek.
Sanırım artık ölüm vaktim geldi. Anlaştık mı? Tamam. Ama aileme bir şey yapmayacaksın. Hı, hadi bakalım koçum. Of, benim bir fikir bulmam gerekiyor. Yoksa beni gerçekten öldürecek. Çok özür dilerim Anastasia. Ama ailemi kaybetmek istemiyorum.